Merhabalar, Esthetica'dayız. Şu anda yanımızda Cihan Bey var. Namı değer Cihan'la diyebilir miyiz kendisine?
Evet, tabii ki diyebilirsiniz. Nasılsın Cancığım?
Bomba gibi sizi görünce daha bir enerjimiz yükseldi. Nasıl bir enerji bu böyle bugünlerde?
Aynen vallahi. Evet, ay burada aldığımız C vitaminleri, D vitaminleri, glutatyonlar tabii bizi ekstra enerjik yapıyor böyle günlerde.
Harikasınız gerçekten.
Özellikle geçirdiğimiz bu kötü günlerde bize vücuden enerji ve sağlık verdiği için Esthetica'ya da çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Güzel, keyifli bir şekilde karantina süremizi geçiriyoruz. Umarım bir an önce şu sıkıntılı günlerde geçer. Bir an önce böyle bir sarılmaya, bir an önce bir öpüşmeye başlarız insanlarla ama gerçekten onu özledim.
İnşallah. Evet. <laughs> Çok haklısınız.
Gerçekten bu hani samimiyetsiz selamdan sıkıldım.
Değil mi? Biraz uzak duruyoruz ama gerekiyor.
<laughs> Samimiyetsiz selamdan sıkıldım. Şimdi ben maske takmıyorum, sende olduğu için takmıyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yoksa yanımda zaten maskem. Sürekli maskeyle geziyoruz bizler de.
Gördüğünüz gibi sosyal mesafeyi de koruyoruz.
Aynen öyle. Zaten yani dikkat etmemiz gereken şey temas. Bize ne diyorlar? Bizden çok fazla bir şey beklemiyorlar aslında. Sosyal mesafenizi koruyun, maskenizi takın ve temas etmeyin diyorlar böyle bir dönemde. Bir sürede etmeyelim. Zaten biz Türk halkı olarak çok sarılıp çok fazla temas halinde yaşadığımız için aynen biraz depodan idare edelim.
Evet, evet sevdiğimiz bir şey. <laughs> Haklısınız. Şimdi benim dikkat ettiğim bir şey var. Sevgili Cihan'ın cildi acayip güzel. Bunun için ayrıca evde bakımlar bir şeyler yapıyor musunuz?
Şöyle şimdi karantina süremiz tabii ki artık ikinci ayı geçti bizim de. Hepimizin olduğu gibi. Bu dönemde ben ne yapıyorum? Ben cildimi sürekli nemli tutmaya çalışıyorum. Zaten beslenmeme çok dikkat ediyorum. Sebze ağırlıklı veya protein, yani eti, balığı ben haftada 3 günü geçmeyecek şekilde tüketiyorum.
Harika.
Onu böyle bir hani haftanın 5 gününe yayayım falan filan yok. Ben de maksimumda 3 gündür.
Hı hı.
Onun yerine proteini ben yeşil mercimekten almaya çalışıyorum. Yeşilliklerden almaya çalışıyorum.
Hı hı.
Suni olarak C vitaminini çok almıyorum. Portakal, kivi, nar. Bunları kesip böyle bir ısırarak yiyorum.
Ay süper. <laughs>
Onu sıkma muhabbeti, yani sıkıyorum tabii ki ama o yeme şeklini bu portakalı 2'den 2'ye bölüp böyle kabuğuna kadar sıyırıp yiyorum.
Hı hı. Vitaminleri öldürmeden değil mi?
O kadar.
Harikasınız.
Yani ama öyle seviyorum yani şimdi.
Hı hı.
Onun dışında da işte estethica gibi bir yerde, çok güvendiğim bir yer zaten. Yıllardır da geldiğim bir yerde de böyle sezonda 3 kere, yani yıl içerisinde 3 kere ben damardan C vitamini, D vitamini ve glutatyon karıştırıp alıyorum.
Hı hı.
Onun dışında da yılda bir kere ozon alıyorum. Çünkü ben o onlu paketimi bitirdiğim için yılda bir kere de ben şimdi ozon alıyorum damardan.
Hı hı.
Bunun üzerinde de bağışıklığımı güçlü tutmaya çalışıyorum açıkçası.
Hı hı.
Şimdi bu dönemde de teması meması kestiğimiz için bakalım sağlıklı geçirdik bu zamana kadar. <laughs> İnşallah da böyle devam eder.
Harikasınız. Yani herkes eğer Cihan Bey gibi olursa gördüğünüz gibi virüs azala azala yok yok olacak diye düşünüyorum.
Aynen. Cildime de benim krem nemlendiricilerim var. Ben bu arada Bepanthen bile sürüyorum.
Çok güzel.
Bepanthen benim burada en vazgeçilmez kremim. Hani her zaman soruyorlar senin gibi, yanlış anlama.
Evet, cildiniz çok güzel.
Cildine ne yapıyorsun, cildine ne yapıyorsun? Vallahi diyorum 25 liraya gelen güzellik.
<laughs> Duyuyor musunuz beyler bayanlar?
Bepanthen'i sürdüğüm gibi 25 TL'ye gelen güzellik. Mis gibi sürüyorum Bepanthen. Onun dışında tabii ki kullandığımız kremler var, serumlar var. Ama temiz tutuyorum. Çok nemli ve temiz tutuyorum ben.
Süpersiniz.
Her akşam bildiğimiz o beyaz sabunla, bu normalde bu dönem değil. Bundan önceki dönemde de ben o bildiğin beyaz sabunla ben yüzümü yıkar akşamları.
Hı hı.
Onun üzerine toniğimi, onun üzerine nemlendiricimi sürer yatarım.
Hı hı.
Ama o beyaz bildiğin evde hani insanlar diyor ya kremler çok pahalı. Hayır abi. O duru sabunu ya da neyse beyaz sabunu alıp köpürtüp köpürtüp o yüzünü yıkayıp üzerine dediğim gibi Bepanthen, çok pahalı krem, 5 milyara krem almak zorunda değiliz.
Gayet doğal yöntemlerle.
Bepanthen de sürebiliriz. Daha uygun nemlendiriciler sürüp daha pahalı da sürebiliriz.
Hı hı.
Her fiyat aralığında güzellik var ki yeter ki kendinize bakmak isteyin.
Her bütçeye yani değil mi?
Yeter ki insan kendine bakmak istesin. Yeter ki insan, ben şu dönemde en çok sevindiğim şey ne biliyor musunuz? İnsanlar temizliği öğrendi.
Kesinlikle öyle. Çok haklısınız.
İnsanlar elini yıkamayı öğrendi. İnsanlar yere bir şey düştüğünde ağzına atmamayı değil, eline almamayı öğrendi. O yüzden o kadar mutluyum ki inşallah da kalıcı olur. İnşallah da böyle temiz... Bu arada kendim için de söylüyorum. Sakın yanlış anlamasın kimse. Ben de öyleydim. Yerden alıp çantama atıp, yerden alıp silip ağzıma attığım şeyler çok olmuştur. Şimdi daha dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Hepimiz dikkat edeceğiz. Daha temiz bir yaşantı bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Ufak bir not da düşeyim bu arada. Cihan Bey'in bizde yaptırdığı glutatyon dediğimiz şeyi lütfen araştırın. Glutatyon kesinlikle cilt hücrelerini, bütün organları yenileyen bir işlemdir.
Yeniliyor. Aynen. Ben mesela onu şimdi yılda 3 kere alıyorum ben.
Onu da not düşeyim.
C vitamini, glutatyonu karıştırıp yani bir yıl içerisinde 3 kere alıyorum. Çünkü onun fazlası da biliyorsunuz çok fazla şey değil.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Faydalı, zararlı yanları da vardır. O yüzden 3 kere o kadar güzel bir tatmin ediyor ki onun dışında da dediğim gibi nemlendiricileri sürdüğün zaman, sağlıklı beslendiğin zaman, spor.
Hı hı.
Bakın yine söylüyorum, spor salonlarına üye olmak zorunda değilsiniz. Milyarlar vermek zorunda değilsiniz. Şimdi sıkıntılı dönem olabilir. Sahiller, sokaklar, hepsi bizim. Ben spor salonuna evet gidiyorum ama onun dışında da mutlaka 1 saat 7500 adım, 7500 adım mutlaka her gün evimin bahçesinde, sahilde veya sokak arasında atıyorum. O yüzden bahane bulmayın.
Belli oluyor zaten.
Aynen, sokaklar bizim çünkü.
<laughs>
Sokaklar bedava ve sokaklar bizim.
Çok teşekkür ediyoruz Cihan Bey bu muhteşem bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah daha sağlıklı günlerde, daha güzel bilgilerle bizim de sizden çok öğrendiğimiz şeyler var tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah uzun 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 böyle sağlıklı bir şekilde devam ederiz hayatımıza.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hepinizi esthetica'ya bekliyoruz.
Evet.
Sevgiler.